Tam şu anda aklındaki kişiye enerji gönderiyorum. Senin niyetine olumlama yapıyorum. Bu videoyu izleyen, beğenen, takip eden, aynı zamanda 3 arkadaşına gönderen herkese bu kolektifi niyet ediyorum. Bu videoyu izleyen kişinin niyetine, aklındaki kişi 24 saat içinde olabileceğinin en kısa vaktinde sana ulaşmasına niyet ediyorum. Sana ulaşmasına, sana yazmasına, sana dönüş sağlamasına niyet ediyorum ve tüm kalbimle bunu evrene şu anda göndermiş bulunuyorum. Kartların enerjisini de kontrol edelim. Geleneği bozmayalım. Senin için şöyle 3 tane kart alacağım hızlıdan. Enerji alanınıza baktığımda zaten alınmış kararların henüz yerine ulaşmadığı, çoğu noktanın aranızda yarım kaldığını ifade ediyor. Bakalım bu 24 saatlik süreç içerisinde nasıl bir dönüş olacak? Hayırlara vesile olsun.